O kadar işin arasında ekmeğe de beni yolluyorlar. Bir de ekmeğe gidiyor. Sabahtan beri saçımı başımı bile yapamadım. Darman dumanım. Uf, şu terziye de gidip pantolonumu alırsam akşam iki sepet ütü var. Onları da halledersem ondan sonra artık bir dinlenebilirim. Bu arada diyetteyim. Sabah sadece kahvaltıda peynir zeytin yedim. Hala da ağzıma lokma vurmadım.
Peki seni o eve götürürken yani o Ferdi ile evlenme, kendi evliliği içinde bir altyapı
Sabah kahvaltısı Müge Anlı. Dişsiz ablanın sevgilisini aradık.
Şöyle bir iddiası var. Ben asla evlenmesini istemiyorum.
Şu an bu konuya pek hakim değilim ama bu teyzenin de dişi yok.
Sesin tamam.
Kendisi istedi de benim kendisi zorladı beni.
Nasıl zorladı?
Çünkü benim çocuğumun
Bugün Dişsizler Derneği yayını yapıyoruz.
olduğunu biliyordu. Her olayda beni çocuğumla tehdit ediyordu.
Hayır, dişsizler daha ne
Allah sana şükür. Duş aldım, kendime geldim. Elim yüzüm parladı. Sıcak bir çorba içeyim artık ki yerime oturayım.
Ha, gençlerden çok dişsizler daha ilgi çekiyorlar ondan.
Çocuğunu şikayet
Dişlerinizi çektirin.
Sonra psikoloji, sonra annem diyor ki psikolojim bozuk. Nasıl psikolojim normal olsun böyle bir evde? Sabah ev parasını kadın kaptırmış, şimdi diyor ki annem çocuğumu satacak diyor. Nasıl bir hayat la ile. Terziye gittim, onda da aynıları açık. Diyor ki Türkiye gündemini takip ediyorum.
Bak mahallemizin terzisi bile dinliyor.
Sanki mahallemiz çok normal. Anneme diyorum ki Esra Erol'u açmana gerek yok. Zaten ailemiz yeterince kaoslu her taraftan. Bence Esra Erol bizim ailemiz oturup görsek program bitirir, bizi izler. Her cenazede ayrı bir kaos. Her düğünde ayrı bir olay. Neler neler. Onun için Esra Erol'a gerek yok. Oturup kendi ailemizi izlesek yeter bize.
Ben diyeceğim zaten seneye bizi alsın. Sezonu bizimle kapatsın.
<laughs> Yemin ederim başında bir başında sonuna kadar biz gideriz.
Tamam işte zaten biz yeteriz. Kadın başka şey yapsın.
Emmim dayım hepsinden aldım payımı. Uğraş uğraş dur. Evet, kuşun akıbetini soranlara söylüyorum. Kuş elimde kaldı arkadaşlar. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Bir yere salamıyorum. Günah, uçamıyor ayağından dolayı. Bıraksam kediler yiyecek. Vicdan sahibi bir adamım. Ya Rabbi, hep merhamet, hep merhamet. Her gün böyle kutu kutu mama yiyor. Yesin, helali hoş olsun. Ama ben buna ne zamana kadar böyle kolinin içinde bakacağım? Ben badana falan yapacağım. Bir an önce kuşu yerine iade etmem lazım. Anası yok, babası yok. Ben bu kuşu nereye bırakacağım? Buradan yetkililere sesleniyorum. Gelin bu kuşu alın, yoksa yarın Esra Erol'a ben çıkacağım. Hadi ye kuzum, ye. Ha? Geldi. Rızık ortakları geldi. Haydi bam. O misafir hasta, o hasta. Hadi gazla. Gavur oğlunun köpek. Sen önce çorabın tekini getir murdar.
Garip hasta. <laughs> Kız bunlar var ya seni parçalarlar. Kız sen kız mısın erkek misin onu da bilmiyoruz ha. Cehennem ol kız.
Küçüğüm daha çok küçüğüm büyük.
Martılar uçuşuyor martılar. Yavrum şunu da alın şuradan. Hadi kurban oldum. Akrabanızdır belki, bir bakın yüzüne. Belki bir emmiz kızıdır. Bir bakın. Kız sen de az bir ses çıkar da belki seni alırlar ha. Hadi bir ses çıkar. Bir öt öt. Bir duyur sesini, ben buradayım de. Hadi bak uçun kuşlar gel buraya. Uçun kuşlar Medine'ye ya Muhammed diye diye. Hele gelin bir bakın. Siz bisküvit istersiniz. Allah'ım kaldı başıma ya Rabbi.
Allah muhabbet bahşetsin kalbinize, kalbinize.
Yeter emmim kızı bir yüzün gülsün, bendeki bu derdi ellerine bilsin. Bugün emmim kızı geldi Konya'dan. Canım benim yol yorgunusun elleme dedim ama dedi ki bizi sahile götür. O zaman dedim ütünün bitmesi lazım. Pantolonları ona verdim. Akraba sevgimi kimse sorgulamasın. Bak aferin ha, o bir sepet bitsin gideriz şimdi Gizemciğim. Sahil dediğim 5 dakikalık yer. Hiç dert etme. Sen de gülme. Sen de birazdan diğerlerini ütüleyeceksin. Bedava iş yok arkadaşlar. Akrabam da olsanız. Aa. Yarım saattir içerideyim. Şunu hala bitiremedin mi? Ne uyuşuk kız ya. Ne uyuşuk kız ya.
Beğenmezsin diye hiç başlamadım. Elimi bile sürmedim.
E bir sepet burada, insan demez mi bir tane elime alayım diye. Bak her bir pantolon bir adım sahilde.
Beğenmezsin diye niye başlayayım?
Ne kadar ütülerseniz o kadar yürüyeceğiz.
Bu arada beğeneceğini düşünmüyorum. O yüzden
Yo pantolonları beğenirim. O yüzden gömlekleri ben ütüledim zaten.
ama baksana şu işe. Basmıyor bile.
Bu Esra Gizem kazanlı ütüyle ütülüyorsun.
Buhar çıkmıyor ki.
Uyuşuk küşne. Minnoş, hele minnoş, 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 hele hele minnoş, minnoş, minnoş. Yaktın beni minnoş, hele hele minnoş, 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 hele minnoş. Hiç sportif aktiviteler bilmiyorsunuz ya. Bak sizi sahile getirin spor yapın diye. Neredeyiz? Bak bir de şöyle. Asele he ha.
23 Nisan gösterisi.
Köpek gibi yediniz. Ben dedim ki kimseyi istemiyorum. <laughs> Akraba istemiyorum.
Yalan söyleyince.
Ben dedim ki aramayın dedim. Siz gelmişsiniz bir de. Hem de Konya'dan arsızlar. Özellikle de bağırdım. Gel <laughs> aramayın dedim. Ulan ben aramayın dedim. Onlar hızlı trene binmiş gelmişler. Abi hızlı trene ne yaptınız?
Siz mi geldiniz diyor ya bir de.
Allah'ım yarabbim. Teknoloji ilerledikçe akrabalarım daha sık gelmeye başlıyor.
Allah
Kızılcıklar oldu mu, selelere doludu mu hey? Gönderdiğim çoraplara yana oldu mu? Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yer benim ellerime. Tererem. Hiç der misiniz sabahtan beri köpek gibi iş yapmış. Nay na ni ni nanom, tararay nay ni nanam, tararay ray ray. Bu arada sanki FMF'im geldi gibi. Hafif hafif vuruyor bana. Ben de aldırış etmeden sallanıyorum. Tarararararara. Maşallah sübhanallah, bakar mısınız? Gece doğan ay gibi oğlanım. Elem terefiş kem gözler iş. Kem gözler okuyun. Okuyun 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 okuyun. Aydın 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 günaydın. Gece parktan sonra FMF'im gitgide arttı. Saat gece 3 gibi acile gittim. Sabah 5'te geldim acilden. 2 tane serum taktırdım. Oh, şimdi yüzüm gözüm balon gibi şişmiş. Uykusuzluktan bir de serum ödem yaptı. Daha yeni uyandım. Böyle boş çuval gibiyim. Ama enerjimi toplamam çok uzun sürmez. Akşama da o bitkisel törenine katılacağım, ödül alacağım. Onun için kendime bir an önce gelmem lazım. Ay, hızlıcık naile kötü oldum. Şu FMF'im olmasa serum yüzü görmeyeceğim de. Gene şükür ki bu ağrı kesici serum var. Eskiden çocukken bu serum da olmadığı için sabahlara kadar evde sıcak su torbasıyla sancı çekiyordum. Allah sen bilirsin. Ama bir detayı atlamışım. Ödemli de olsam gene ne kadar yakışıklıyım görüyorsunuz değil mi bak. Kaşım kaş, gözüm göz, dişler de seninki gibi. Bir kusurum FMF. O da koca ailede göya genetik hastalık. Nasıl genetik hastalıksa bilmiyorum. Bir tek bende var. Bazen Müge Anlı'ya çıkıp gerçek ailemi aramak istiyorum. Yani genetik bir rahatsızlıksa neden bu genetik ailenin hiçbir yerine yansımamış? Neden bir tek bende var? Para olsaydı, miras olsaydı gelip ailede beni bulmazdı. Hastalık ki geldi beni buldu.
Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan. Mahalleye geldim geleli, canım bizden akıl kaldı.